Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda yüz şekillendirmeden bahsedeceğim ve yaptığım yüz egzersizlerini anlatacağım. Neden yüz egzersizleri yapıyorum? Çünkü ileride doğacak olan yaşlanmaları önlemek için, geciktirmek için ve aynı zamanda cildimdeki kan akışını hızlandırmak için yapıyorum bu masajları. Kan akışı hızlandığı zaman zaten hücreleriniz yenilenmeye başlıyor. Hücreleriniz yenilenmeye başladığı zaman da cildinizdeki o dolgunluk, genç görünüm artmaya başlıyor. Birçok vitamin ve ilaç takviyesi alarak cildinizdeki o parlaklığı aynı seviyede tutabilirsiniz veya yaşlanmayı geciktirebilirsiniz. Ama kullanacağınız hiçbir takviye sizin cildinizdeki kan akışını şu yaptığınız hareketle hızlandırmayacaktır. O yüzden yüz masajı yapmak gerçekten çok önemli. Yaşınız her ne olursa olsun, ne kadar çok erken yüz egzersizleri yapmaya başlarsanız sizin için o kadar fazla faydası olacaktır. Bugünden yapmaya başlayın ve birkaç sene sonra kendinize teşekkür edin. Ben bu olayı bu şekilde görüyorum. İlk olarak bu taştan bahsetmek istiyorum. Bu bir yeşim taşı. Doğal taş. Doğal taş olup olmadığını nasıl anlayabilirsiniz? Bu kendi kendine soğuyan bir taş. Bunu herhangi bir şekilde bir yüzeye bıraktığınız takdirde 5-10 dakika sonra taş buz gibi oluyor. Eğer soğumuyorsa zaten doğal taş değildir. Doğal taş olmasının sebebi, eğer bu tarz konuları biraz ilgi gösteriyorsanız zaten enerjilerinden faydalanabilirsiniz. Bu taş aslında yüz şekillendirme için piyasaya sürülmüş bir ürün. Ama ben bunu çok da fazla aslında yüz şekillendirmek için kullanmıyorum. Gün içerisinde, günlük yaşantımızda kendimizi çok fazla sıkıyoruz ve vücudumuzu o kadar çok kasıyoruz ki bunu fark etmiyoruz. Bazen baş ağrısı olarak vücudumuz buna tepki verebiliyor. Bazen kas ağrısı olarak vücudumuz buna tepki verebiliyor. Ama fark etmediğimiz şey yüzümüzü ne kadar kastığımız. Özellikle bir şeye sinirlendiysek veya üzüldüysek veya çok mutluysak dahi gülerken yüzümüzü kasarak gülüyoruz. Çünkü şu kaslarımızı çalıştırıyoruz. Aynı zamanda özellikle sinirliyken baş ağrısı çok fazla yaşarsınız. Tahmin edersiniz ki. Ben de günlük olarak hem çok fazla mimik kullanan bir insanım hem de fark etmeden gerçekten yüz kaslarımı çok fazla sıkan bir insanım. Her gün bu taşla masaj yapıyorum ki yüzümü kastığım bölgeler gevşesin ve rahatlasın diye. İlk olarak şu hareketi yapıyorum. Aynı şekilde buraya da.
Bir insan elmacık kemiğini kasar mı? Yani şunu yaptığınız anda zaten elmacık kemiğinizi rahat bıraktığınızı hissediyorsunuz ve orayı dahi ne kadar çok kastığınızı anlıyorsunuz aslında. Gördüğünüz gibi hemen şu bölgelerim kızarmaya başladı. Bu bölgelerimin kızarması aslında kötü bir şey değil, tahriş anlamına gelmiyor. Bu masaja başlamadan önce o kadar çok hareket ve kan yoktu ki şu an şu hareketle birlikte yanaklarıma kan geldi ve hareket geldi. Farkındaysanız oralarda böyle bir kımıl kımıl bir şeyler olmaya başladı. Yani hücrelerim burada çalışmaya başladı. İkinci olarak şu hareketi yapmayı seviyorum. Özellikle sabah kalktığım zaman ben son zamanlarda fark ettim ki bazen çenemi sıkabiliyorum uyurken. Eğer kötü bir rüya gördüysem veya kendimi çok sıktıysam şu kısımlarım ağrıyla uyanıyorum. Ve bunu yaptığım zaman çenemdeki kasların ne kadar çok rahatladığını fark ediyorum. Üçüncü olarak şu ince kısmıyla birlikte şu elmacık kemiğimle şuranın arasındaki boşluğa tam oraya denk getirip bu şekilde masaj yapıyorum. Şurası bizim tam kontür işlemi uyguladığımız bölge makyaj yaparken ve burası içe göçük olduğu zaman daha ince görünüyor yüzümüz. Zaten bu yüzden bronzer ve kontür işlemi yapıyoruz. Biliyorsunuz ki en büyük sorunumuz bizim şu gıdı kısmı. Gıdıya maalesef yapılabilecek herhangi bir işlem yok botoks dışında. O yüzden bu kısma da olabildiğince çok masaj yapıp günlük olarak nemlendirirseniz ileride doğacak olan sarkmalara ve kırışıklıkları engellemiş olursunuz. Şu an zaten yüzümde şöyle bir kımıl kımıl bir şeyler hissediyorum. Yanak ve çene bölgem sanki çalışmaya başladı. Bundan önce uyuyorlardı gibi <laughs> geliyor bana. Alın kısmına geçiyorum. Alın kısmı da çok önemli. Yine küçük olan tarafla alnımın tam ortasından yukarı, sola ve sağa 3 çizgi yapıyorum. Zaten şu anda gördüğünüz şu çizgileri. Zaten normalde yaptığımız mimiklerle, kaş çatmalarıyla en çok şu kısmı ve alın kısmındaki çizgileri harekete geçiriyoruz. Onları önlemek amaçlı bu şekilde masaj yapabilirsiniz. Eğer gün içerisinde herhangi bir sebepten baş ağrısı çekiyorsanız, özellikle migren ağrısı çekiyorsanız şu göstereceğim hareket gerçekten birebir. Az önce bahsettiğim gibi ben de çok fazla baş ağrısı çekebiliyorum ve benim genellikle baş ağrılarım şu kısımda oluyor ve buradan yukarı doğru çıkıyor. En son artık gözlere kadar inip bütün gözlerim ağrımaya başladığında o zaten benim için artık hiçbir şekilde tedavi edilemez bir baş ağrısı oluyor ve onu artık çekmek zorunda kalıyorum. Özellikle en başındayken ağrıyı fark ettiğim zaman hemen şu hareketi yapıyorum. Kaşımın üzerinden, büyük kısmıyla birlikte kaşımın üzerinden aşağıya doğru C hareketi yapıyorum. Normalde baş ağrısı çekmediğim anlarda bile şu hareketi yapmayı çok seviyorum. Yani benim için bu taşla birlikte yaptığım ve en çok sevdiğim hareket şudur. Bu hareketi yaptığım zaman yüzümdeki bütün kasların bir anda şu gerginlikten böyle kendini salıp rahatladığını hissediyorum. Ardından küçük kısmıyla kaşımı tam şu başladığı noktalara bastırıyorum. Evet, bu aleti kullanarak yaptığım masaj bu şekildeydi. Şimdi gelelim yüz yogasına. Hem yüz egzersizinden önce hem de bu kullandığımız yeşim taşından önce mutlaka cildinizin tertemiz olduğundan, yani yüzünüzde herhangi bir makyaj olmadığından emin olun. Aynı şekilde masaja başlamadan önce parmaklarınızın da temiz olduğuna emin olun. Cildimizin kaygan olması gerekiyor ve bunun için bir bakım yağı veya bakım serumu uygulamanız gerekiyor. Ben bir serum uygulayacağım önce yüzüme. İlk olarak şu iki parmağımı şu şekilde ayırıp yukarı doğru çekiyorum. Eğer herhangi bir serum veya bakım yağı uygulamasaydınız şu an bu işlemi yaparken cildinizi çekiyor, geriyor olurdunuz. Cildinizi kuru bir şekilde gerdiğiniz zaman tahriş olmasına sebep olabilirsiniz. Bunu sadece tek elinizle de yapabilirsiniz. İkisini aynı anda da yapabilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa. Ardından yine elmacık kemiklerinizi ortaya çıkaracak bir hareket. Yine şu hareketle birlikte. Çene çizginizi belirginleştirmek istiyorsanız elinizi şu şekilde tutun ve şuradaki kemiğin altına yerleştirin. Dirseğinize alttan destek verin ve birazcık baskı yaparak, çok da fazla değil, çok hafif baskı yaparak 30 veya 60 saniye bu şekilde bekleyin. Yine yanak bölgenizdeki kan dolaşımını arttırmak için ve özellikle şu kısımdaki mimik çizgilerinden kurtulmak için şu hareketi yapabilirsiniz.
Ve son olarak aklınıza geldiğinde gün içerisinde televizyonu izlerken veya telefondayken diğer elinizle şunu yapabilirsiniz. Alnınıza, yanaklarınıza, çene bölgenize, göz altınıza özellikle. Göz altına zaten şu hareketleri yapmak göz altındaki torbaların ve morlukların da giderilmesine yardımcı oluyor. Yani herhangi bir şekilde yüzünüzdeki kan dolaşımını hızlandırmak için arada cildinize ekstradan sevgi göstermeniz gerekiyor. Bahsettiğim gibi kan dolaşımı hızlandıkça cildinizdeki hücreler kendini yenilemeye başlayacak ve kolajen üretmeye başlayacak. Cildinizdeki kolajen seviyesi arttığı zaman da zaten daha genç bir görünüme sahip olacaksınız. Evet, benim günlük olarak uyguladığım yüz egzersizlerim bu şekildeydi. Sizlerin kullandığı herhangi bir yöntem varsa bana yorumlarda bırakabilirsiniz yorum olarak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.